Merhaba arkadaşlar, bugün patatesli, havuçlu, kabaklı bir mücver yapacağız. Fırında, yağda kızartmadan hafif bir şekilde, light bir şekilde çocuklarımızın sebzeleri tükettiği e, güzel bir mücverimiz var. İçerisine köy peynirimiz var, ondan da ekleyeceğiz. dört tane yumurtamız, kabartma tozumuz, baharatlarımız damak zevkinize göre, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız, bir su bardağı kadar unumuz var. Şimdi bütün malzemelerimizi rendeleyeceğiz. Rendeledikten sonra suylarını sıkıp e, gördüğünüz gibi cam kasemize alacağız ve karıştıracağız. Evet, havuçlarımızı, patateslerimizi, kabaklarımızı ve peynirlerimizi rendeledik. Şimdi iyice elimizle şu şekilde avuçlayıp alıp iyice suyunu sıkıp daha sonra e, kabımızın içine alacağız. Evet, patateslerimizi iyice suyunu sıktık ve e, karıştırma kasemize aldık. Bakın şu kadar su çıktı iki tane patatesten. Bu su içinde kalırsa kesinlikle e, mücveriniz lezzetli olmaz. Püf noktamız suyunu iyice sıkmak. Şimdi kabaklarımızı sıkacağız. Evet, şimdi kabaklarımızı sıkıyoruz. Daha iyi sıkabilmek için eşim yardım ediyor. Sıkıca sıkarsanız, ne kadar iyi sıkarsanız o kadar mücveriniz e, kaliteli olur, iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi kabaktan çıkan da, iki kabaktan çıkan su da bu kadar. Muhakkak çok iyi sıkın. Evet, patatesimizi, kabağımızı ve pat, e, havuçlarımızı rendeleyip sıktıktan sonra karıştırma kabımıza aldık. dört yumurta kıracağım içine. Şu şekilde. Un koyacağım için bir pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Böylelikle daha güzel kabarmasını sağlayacak. İyice karıştıracağız. Biraz da mısır unu koyacağım. Daha böyle çıtır çıtır olmasını sağlaması için. Kabartma tozumuzu da ekliyorum. Evet, iyice çırpacağım. Daha sonra peynirimi ve unumu dikkatli bir şekilde ekleyeceğim. Evet, güzel bir şekilde karıştıracağız bu şekilde. Evet, iyice karıştırdım. Yarım çay bardağı kadar mısır unum var. Daha gevrek ve çıtır çıtır olması için ekliyorum. Muhakkak siz de ekleyin. Gerçekten mücvere yakışıyor. Bunu da karıştırdıktan sonra peynirlerimi ekleyeceğim. Dikkatli bir şekilde iki dilim peynir rendeledim. Şöyle bir dilim kadarını ekleyip karıştıracağım. Duruma göre tekrar bakacağım. Evet, geri kalanını da ekliyorum. Köy peyniriydi, tuzluydu. O yüzden tuzunu daha dikkatli bir şekilde koyacağım. Siz de eğer tuzlu peynir kullanırsanız ekleyeceğiniz tuzu muhakkak kontrol ederek ekleyin. Evet, karıştıracağım. Daha sonra şu şekilde yarım çay bardağı kadar zeytinyağım vardı, ekliyorum. Ben bütün yemeklerimde zeytinyağı tercih ediyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz.
Evet, baharatlarımı da ekleyeceğim. Tuzumuz var. Ee, bir çay kaşığı kadar, yarım çay kaşığı kadar kekik koydum. Zerdeçalım var. Yarım çay kaşığından biraz fazla. Yine aynı şekilde pul biberim var. Ee, bir çay kaşığı tepeleme nanem var. Yarım çay kaşığı da karabiberim var. Baharatları tamamen damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Evet, bunları da karıştırdıktan sonra unumu, bir bardak unumu dikkatli bir şekilde ekleyeceğim. Hepsini eklemeyeceğim. Şöyle yarısını ekledim. Karıştıracağım. Kıvamına göre tekrar ekleme yapacağım. Evet arkadaşlar, geri kalan unumu da döktüm. Bir su bardağı kadar da unu aldı. Çünkü zeytinyağı kullandık, yumurta kullandık ve zaten yine patatesin ve e, kabağın özellikle sularını ne kadar sıksanız da biraz kalıyor. O yüzden su, e, unu aldı. Şimdi e, birer yemek kaşığı tepeleme alarak fırın tepsime, yağlı e, kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştireceğim ve düzelteceğim. Fırında yaparsanız hem daha lezzetli olacak, hem daha light olacak, sağlıklı olacak yağ çekme noktasında, hem de dediğim gibi lezzeti çok daha farklı olacak. Yanma olasılığı olmayacak. Evet, şu şekilde dizip düzelteceğim. Evet, birer tepeleme kaşığı, yemek kaşığı harcımızdan aldık. Şöyle yerleştirdik. Kenarlarını düzelterek üzerinden hafif bastırarak mücverimizi biraz inceltiyoruz. Ve bu şekilde fırına göndereceğiz. iki yüz derecede üstü iyice kızarıncaya kadar
Mücverlerimizi fırına yerleştirdik. Artık kızarmasını bekliyoruz.
Evet, kızarmaya devam ediyor. İyice kızartacağız. Böylelikle çıtır çıtır olacak. Kabardı, biraz daha şişti ve genişledi. Bu şekilde kontrollü bir şekilde kızartıyoruz. Evet, mücverlerimiz nar gibi kızardı. Artık çıkartıyoruz. Herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, videomu paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.